Hepimiz tilt olduk. Takım kötü oynar, roundlar gider ve bir anda odak kaybolur. Ama işte tam o anda oyunu kazandıran oyuncu sinirlenmeyen oyuncudur. Tilt olmak sadece performansını değil, refleksini, eğimini, karar mekanizmanı bile düşürür. Çünkü beyin stres altındayken mikro kararlar yerine duygusal kararlar verir. Profesyonel oyuncuların en büyük sırrı nedir biliyor musun? Onlar kötü giden roundlarda bile duygularını değil, bilgilerini kullanıyorlar. Bir roundu kaybetmek eşittir oyunu kaybetmek değil. Ama bir rounddan sonra tilt olup oyundan kopmak gerçekten kaybetmek demek. Eğer sen de mental olarak güçlenmek, odaklanmak ve tilt olmadan oynamayı öğrenmek istiyorsan RithiaValo'ya Instagram'dan D M at. Bizimle birlikte sadece aim değil, zihinsel oyununu da geliştir. Şimdi yorumlara yaz. En çok ne zaman tilt oluyorsun? Takım kötü mü oynadığında yoksa sen hata yaptığında mı? Yorumlarda birbirimize destek olalım. Çünkü mental güç tek başına değil, birlikte gelişir.